Bir de bakayım şimdi. Yavaş kesiyorum. Siz hangi sınıfta? Bizim E şimdi aslında alkol tüketen herkesi risk altına sokuyor. Dolayısıyla gittiğiniz bir restoranda ya herhangi bir sosyal etkinlikte kullanmış olduğunuz alkollü içkinin içerisindekinin sahte mi, e, zehirli alkollü mü, e, normal alkollü mü olduğunu bilme şansınız yok. O nedenle e, tüm herkes risk altında diyebiliriz alkollü içki tüketen herkesin olduğunu. Şimdi normalde alkollü içkinin içerisinde bulunan etil alkol, yani bildiğimiz normal alkollü içki yapılan alkol. Ancak eğer bunu yasa dışı yollarla, e, merdiven altı üretimlerle metil alkolle yapmışlarsa metil alkol zehirli bir alkol. E, ilk ve ilk baştan, başlangıçta insanlar fark edemez. Yine alkollü içki içmeye devam edebilirler. Ancak belli bir zaman sonrasında e, vücudu zehirlemeye başlar. Önemli olan bu sahte içkinin içerisindeki en tehlikeli madde metil alkoldür. E, sahte içki zehirlenmesinin e, gerçekten e, en zor kısmı da e, insan ilk başta hemen anlayamıyor. E, anlaması için en az e, minimum e, altı saatin geçmesi gerekiyor. altı saat sonrasında e, bir e, görme bulanıklığıyla başlayabilir. Baş ağrısı, halsizlik, bitkinlik, bir kendini iyi hissetmeme haliyle başlar. Ve bu altı saatten önce de bu belirtileri bir görme şansımız yok. Zaten bu e, sahte içkinin insan sağlığındaki en büyük zararı da bu geç e, ortaya çıkması. Hemen görülse insanlar, sağlık personeli hemen tedbirini alır, ancak şu anda onu maalesef yapamıyoruz. Şimdi geç belirtileri söylediğim gibi altı saat sonra çıkıyor ve göz görme bulanıklığıyla başlıyor. Ve ne kadar uzun süre geçerse üzerinden e, müdahale edilmezse, tedavi edilmezse bu görme bulanıklığı e, gözde harabiyete kadar götürüyor. Gözle beraber bu metil alkolün yaptığı aslında vücutta e, kanımızın pH'sını asit hale getirmesi ve asidoz dediğimiz vakanın oluşması. Eğer asidoz meydana gelirse gözle beraber tüm organlarda zehirlenmeye başlar. Ama e, diyelim ki karaciğer, böbrek, e, diğer organlar da etkilenir. E, göz en hassası. Dolayısıyla e, gözün e, göze olan bir toksisitenin, bir zehirlenmenin eğer e, ciddi şekilde geri dönüşse geri dönüşü olmayacaktır. Şimdi herkese ulaşması, ne, nasıl ulaşıyor bilmek gerçekten çok zor. Ancak burada bizim için kritik olan konu e, alkol içki tüketen vatandaşlarımızın almış oldukları içkinin nereden alındığı çok önemli. E, Hiçbir bilinmeyen bir yerden, işte büfeden, bakkaldan, marketten, bilmedikleri bir şekilde bir Markası olmayan, ambalajı olmayan bir ürün aldıklarında gerçekten risk alıyorlar. Ancak e, bildikleri, tanıdıkları e, yerlerden almış olmaları e, ve e, ürüne ait orijinal ambalajında olması, ambalajların orijinal olması gibi güvenceler olabilir. Ama e, taklitçiler her türlü e, ambalajı bile taklit edebiliyorlar. Bu nedenle vatandaşımızın çok uyanık olması gerekir ve bu konuda e, mutlaka e, dikkatli olması gerekir. Çünkü her yoldan e, gelebilir insanlara. Metil alkol vücutta kanın pH'sını asit hale dönüştürüyor ve vücudumuzda bu asit pH ile yaş- pH ile yaşama şansı yok. Bu nedenle çok hızlı şekilde e, organlar gerçek, ölü, organ ölümü gerçekleşiyor. Bahsetmiş olduğum gibi ilk başta yok, ilk altı saat içerisinde yok ama altı saatin sonrasında o bahsetmiş olduğum pH'nın, kanın pH'sının asit hale dönmesiyle e, bütün sistemler etkilenmeye başlıyor ve ne kadar geç kalındıkça o kadar da geri dönüşü çok zor oluyor. Kesinlikle ne kokusundan, ne renginden, ne tadından bir sahte alkollü içkiyle e, normal içkiyi ayırma şansı e, insanlarımızın yok. E, ve bu da olmayınca maalesef istenmeyen durumların önünü açıyor. Hiç anlaşılmaz evde. Ancak laboratuvar testleri gerekecek. Laboratuvar testleriyle beraber yapılan deneylerle içerisinde metil alkol var mı yok mu diye ancak o şekilde anlaşılabilir. Ee, bir kişinin bir iki saat içerisinde anlama şansı çok zor. Çok zor. Zaten bu zehirlenmenin en büyük riski de bu. Yani burada şunun altını çizmek lazım. Biliyoruz, biliyoruz ki genellikle alkol içki tüketimi akşam saatlerinde gerçek, akşam yemeğinde ya da akşamda gerçekleşiyor. Herhangi bir vatandaşımız bu sahte içkinin olduğu alkollü içkiyi içti ve e, uyudu. En büyük tehlike e, burada. Çünkü artık uyuduktan sonra e, ki en az sekiz saat uyusa düşünebiliyor musunuz? Yani bütün o istenmeyen kalıcı hasarların görülmesi için en kritik saatler başlıyor. Ama o en kritik saatlerde maalesef insanlarımız uykuda yakalanıyorlar. Ve bu nedenle e, çok ciddi şekilde istenmeyen sonuçlara yol açıyor. E, bu nasıl önlenir derseniz e, dediğim gibi bir kere e, eğer şüphe duyuyorsa vatandaşlarımız, ya biz bunu aldık ama acaba nedir falan diyorlarsa e, bu tükettikten sonra en az altı yedi saat, sekiz saat uyumasınlar. Ayakta kalsınlar hiç olmazsa. Çünkü eğer etki belirteme, belirtileri görmeye başlarsa hızlı şekilde bir sağlık kuruluşuna e, kendilerini atsınlar. Tedavisinde normalde hastanelerimizde tedavi süreci belirli. E, ülkemizde e, yapılmış olan antidotlar da mevcut. E, klinisyen arkadaşlarımız, acil tıp arkadaşlar, e, e, doktorlarımız e, bu hastalarımızı, bu kişileri e, tedaviye başlıyorlar. Ancak tedavinin de geç kalınmamış olması gerekiyor. Yani gözün büyük hasarından sonra yapılacak bir tedavi o gözü geri döndürmeyecektir. Evet, insan belki yaşayabilir ama e, birçok kalıcı hasarla birlikte yaşayabilir. Yani tedavisinde ne kadar çok çabuk müdahale o kadar hasarların geri dönmesi, ama ne kadar geç müdahale e, bu işin geri dönüşsüz olması Ve e, sonuçta hayatıyla, gözüyle ya da birçok organıyla bu e, süreci e, ödemiş olur maalesef. Yapılması gereken bir kere e, halk sağlığını düşünen üreticilerimizin bu sürece bir kere e, dahil olmaması gerekir. Yani bu hiçbir şeyle karşılaştırılmaz. Diğer taraftan resmi otoritenin, emniyetin, işte e, bakanlıkların e, denetimlerini çok sıkı yapması gerekir. Ve bu denetimler esnasında gördükleri usulsüzlükleri de mutlaka e, büyük cezalarla cezalandırması ve bu cezaların da aslında e, halkın da bilgilendirilmesi. Örneğin sahte içki üretimini yapan bir kişi yakalandı, e, mahkemesi oldu, cezası şudur diye o ceza algısını da en azından insanlara verirsek e, bu süreçte buna teves, teves, buna e, niyet etmeye belki e, geri kalırlar. Benim önerim e, yap, yapabiliyorsa alkol içki tüketmesinler. Çünkü yani e, hayati öneme haiz bir ürün değil, olmazsa olmazsa olmaz değil. E, ama illa da kullanmak istiyorlarsa kullandıkları yerin, kullandıkları ürünün mutlaka doğru mu olduğunu, orijinal bir ürün olduğunu mu e, ve e, bildikleri bir restoranda, bildikleri bir yerde mi yemek yediklerinin mutlaka farkına olsunlar. Ve söylediğim gibi e, çünkü gerçekten riskli zamanlarda e, mümkün olduğu kadar e, tükettikleri içkiden sonra bir miktar uyumasınlar. En az sekiz saat, yedi saat, sekiz saat uyumasınlar. Ondan sonra en azından herhangi bir zararlı etki var mı yok mu anlaşılır ve kendilerini hızlıca bir sağlık kuruluşuna iletebilirler. E, vatandaşlarımız umarım bu sene bunu yaşamayız. Çünkü aşağı yukarı yılda yüz yüz elli civarında ölüm gerçekleşiyor e, ülkemizin değişik yerlerinde. E, dilerim e, bu yıl e, bunların hiç olmadığı bir yıl olur ve bizim de bu haberlerimizde insanları bir nebze e, aydınlatmış olur ve işin vehametinin farkına varır.